Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın Bodrum'da yaptığı tatilden muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Şimdi ise Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un muhteşem tatil görüntülerini bir araya topladım ve sizlere sunuyorum. İki aşıktan sizler için muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Eğer Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.